Merhaba arkadaşlar, gündem hattına hoş geldiniz. Gündemde vücut geliştirmeye dair neler konuşulduğuna sizinle birlikte bakmaya ne dersiniz? Öyleyse hadi gündem hattına başlayalım. İlk gündem hattı haberimiz Wesley. Arnold Schwarzenegger'in hayranı olan ve onun gibi büyük bir şampiyon olma hayali kuran Wesley Vissers, son yarışmasında yaptığı sürpriz çıkışla tüm dünyayı şaşırtmayı başardı. Herkesin favorisi olan Ramon Dino, Wesley'nin önünde olduğu düşünülürken o büyük bir azim ve kararlılıkla sahneye çıktı. Bu başarısıyla sadece şampiyon olmakla kalmadı, aynı zamanda herkese cesaret ve inanç aşıladı. Wesley Vissers, Arnold Classic'te yaptığı sürpriz çıkışla tarihe geçti ve tüm spor camiasına ilham verdi. Siz Wesley Vissers hakkında ne düşünüyorsunuz? Gündem hattımızın bir diğer haberi ise Ramon Dino. Geçtiğimiz günlerde dünyanın en prestijli vücut geliştirme etkinliklerinden birisi olan Arnold Classic'te yaşanan şaşırtıcı sonuçlar spor dünyasında büyük bir çalkantı yarattı. Yıllardır kesin gözüyle bakılan ve adeta efsaneleşen Ramon Dino sadece bir puan farkla yenilerek büyük bir hayal kırıklığı yaşattı. Bu sonuç hem vücut geliştirme camiasında hem de hayranları arasında büyük bir şok etkisi yarattı. Dino'nun yenilgisi, onun üstün performansını sorgulatan ve gelecekte nasıl bir yol izleyeceği konusunda merak uyandıran bir durum yarattı. Tüm dünya şimdi Ramon Dino'nun bu yenilginin ardından nasıl bir geri dönüş yapacağını ve Arnold Classic'te tekrar üst sıralara çıkıp çıkamayacağını merakla bekliyor. Bir söylentiye göre Ramon, Arnold Classic etkinliğine altı hafta kalırken hazırlanmış. Benim yorumumu merak ederseniz, bence Ramon'un bu yenilgisini fazla ciddiye almamak gerek. mister Olympia'da en kötü tekrar ikincilik ile yerini alacaktır. Belki de bu yenilgi Ramon'un vücut geliştirme kariyeri için daha iyi olmuştur. Bir diğer gündem hattımıza geçelim. iki bin yirmi üç yılında düzenlenen mister Olympia yarışması, vücut geliştirme dünyasının en prestijli ve heyecanla beklenen etkinliklerinden birisiydi. Ancak bu yıl herkesin favorisi olarak gösterilen Pers Kurdu hiç beklenmedik bir şekilde mağlubiyet yaşadı. Tüm spor camiası şaşkındı ve başta Hadi Choopan olmak üzere çoğu insan hayal kırıklığına uğramıştı. Ancak Pers Kurdu bu mağlubiyetle çok daha hırslandı ve çalışmalarına daha da sıkı sarıldı. iki bin yirmi dört yılında düzenlenen Arnold Classic etkinliği ile birlikte Pers Kurdu geri döndü. Diğer gündem hattı haberimizde ise Arnold'un ödül miktarını yükseltmesi dilerseniz habere geçelim. Arnold Classic etkinliği dünyanın en prestijli vücut geliştirme yarışmalarından birisi halinde. Her yıl sporcular en iyiler arasına girebilmek için bu yarışmada ter döker ve büyük bir heyecan yaşarlar. Özellikle Open Bodybuilding kategorisi bu yarışmanın en çok merak edilen ve en çok ilgi gören kategorilerinden biridir. Bu yıl üç yüz bin dolar olan ödül miktarı Arnold Schwarzenegger'in kararı ile önümüzdeki yıl yapılacak olan Arnold Classic etkinliğinde beş yüz bin dolara yükseltildi.
Bu, sporcular için büyük bir motivasyon kaynağı olurken vücut geliştirme dünyasında da heyecan yarattı. Arnold Classic etkinliği her geçen yıl daha da büyüyerek vücut geliştirme dünyasının en önemli etkinliklerinden biri haline gelmeye devam edecektir. Fikrinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki gündem hattında görüşmek üzere.